Gibi seyrederiz.
Başkanım buraya bakabilir miyim?
Başkanım buradayız.
Evet.
Güzelbahçe Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi arasındaki güzel ilişkiyle ortaya çıkan bu sonuç aslında bizim tüm Türkiye'ye örnek olmasını istediğimiz bir sonuç. Biz siyaseti de, yerel yöneticiliği de, belediyeciliği de aslında bir nedenle yapıyoruz. Tek bir nedenle özetlenebilir belki. Daha iyisine, daha güzeline layığız. Bu memleketin insanları daha güzel, daha konforlu yaşamayı hak ediyorlar. İşte bu nedenle belediyecilik yapıyoruz. İşte bu nedenle siyaset yapıyoruz. Ve gördük ki Güzelbahçe'nin güzel mahallesi daha güzel olabiliyormuş. Eski fotoğrafları gördünüz. Şimdi bile bakın. Hepimizin göğsünü kabartan, esnafımızın yüzünü güldüren güzel bir mahalleye döndü. Atalarımız, bizim kendi öz atalarımız, emperyalizme tarihin verdiği en büyük dersi vererek Küllerinden yepyeni bir cumhuriyet doğurdu. Genç bir cumhuriyet kurdu. Bu cumhuriyet bütün dünyaya ilham olmaya devam etti. Biz daha iyisini, daha güzelini hak ediyoruz ve kimse bizi bundan mahrum edemez. Bu memlekette hiçbir genç yaşama sevincimi kaybettim diye ölüme koşmayacak. Hepsinin yüzünü güldüreceğiz.
Onu maalesef Sayın Sinan Üçey'i dün itibariyle kaybettik. Bu illet hastalık yüzünden kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum, başsağlığı diliyorum. Tüm yakınlarına bir ekip arkadaşımızı yitirdik. Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'le çarşımızı bugün olduğu şeklinde sizlere hazır hale getirdik. Esnafımızın kullanımına açtık.
Tebrik ediyoruz. Elinize emeğinize.
Evet, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi
Eyvallah. Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Güzel oldu. Güzel oldu. Mutluyuz. Aman ne güzel. Çok duymak. İnşallah keyifli, huzurla, sağlıkla devam etsin.
Teşekkür ederim başkanım. İnşallah. Daha iyi olacak.
Allah yardımcınız olsun kardeşim.
Sağ ol başkanım.
Kolay. Afiyet olsun. Bereketli olsun. Kolay gelsin. Afiyet olsun beyler.
Ve mavi çiçekli. İlk önce yapraklar.
Şey hakikaten çok memnun oldum.
Çok sağ olun, hoş geldiniz.
Sağlıkla inşallah, huzurla.
İyi ki varsınız.
Sizler de öyle, eksik olmayın. Hayırlı nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah bol kazanç, bereket olsun.
Kısmı orada.
İyi çalışmalar, hayırlı işler.
Ustamız da güzel.
Allah yardımcınız olsun. Çok memnun oldum. Çok zor. Bol kazanç olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıkla
Sağ olun, çok teşekkürler.
Merhaba, hoş geldiniz. Birader hayırlı işler olsun. İyi günler olsun.
Efendim. Turgay Muhtarım.